Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Proje geliştirme aşamalarını tamamlamıştık. Biz genellikle projelerimizi yaparken lise seviyesinde, hatta üniversite seviyesi için de belki bunu söylemek mümkün. Mühendislik seviyesi için. Projelerimizi yaparken geliştirme kartlarını sıklıkla kullanıyoruz. Ve bunların içinde bildiğiniz gibi en popüler olan Arduino. Ve genellikle projelerimizi geliştirirken Arduino geliştirme kartını kullanıyoruz. Ya da Arduino benzeri Raspberry Pi, Node MCU, işte Raspberry Pi Pico, pek çok esasında farklı geliştirme kartları mevcut. Ancak hepsinde birazdan anlatacağımız Arduino proje geliştirme adımlarını takip ederek projelerimizi geliştirebiliriz. Sadece kullanacağımız geliştirme kartının burada ismi değişmiş olacak. Başka herhangi bir değişiklik yok. Evet, proje geliştirme adımları neler Arduino'da? Öncelikle bakın şöyle bir akış diyagramıyla bu adımları anlatmaya çalıştık. Projemize başlıyoruz. Projemize başladıktan sonra bir algoritma oluşturmamız lazım. Yani bizim karşımızda bir sorun, bir problem var. Zaten bir veya birden fazla sorunu ya da problemi çözmek için genellikle projeler geliştirilir. Bu sorun ya da problemlerin çözüm yolu olarak bu algoritmaları sunmamız gerekiyor. Algoritmamızı oluşturmamız gerekiyor. Algoritmamızı oluşturduktan sonra bunu aynen bu şekilde bir akış diyagramıyla ifade de edebiliriz. Daha da güzel olur. Bitirme tezlerinde, projelerde, akademik çalışmalarda pek çok yerde istenen bir şey akış diyagramı ve projenizi çok anlaşılır bir şekilde karşı tarafa sunmanızı sağlar. Algoritmanızı da o şekilde, yani bu şekilde bir akış diyagramıyla gösterebilirsiniz. Algoritmamızı, yani çözüm yolumuzu geliştirdikten sonra arkadaşlar şunu yapıyoruz. Hemen bakın Arduino kısa yolundan Arduino IDE'ye giriş yapacağım arkadaşlar. Bakın Arduino IDE'ye giriş yaptıktan sonra muhtemelen en son açmış olduğum kod karşıma gelecek. Bakın şöyle bir kod örnek, bu proje kodumuz olsun. Burada arkadaşlar kullanacağımız kartı ben tabii bunu önceden seçmişim ama tekrar size göstermek için seçeceğim. Tools menüsünden Board kısmı var. Buradan bakın Arduino AVR Boards'un içinden Arduino Uno'yu seçeceğim. Projemi Arduino Uno yapıyorum. Yani kart seçimini gerçekleştireceğim.
Tekrar dönelim proje geliştirme aşamalarına. Bakın, board seçimi, yani board. Board seçimimizi, kart seçimimizi gerçekleştirdik. Sonra sketch'imizi yazacağız. Evet, sketch'imiz yani bizim kodumuz, taslak kodumuz. İlk başta buna sketch diyoruz. Daha sonra üzerinde yapacağımız işte değişikliklerle vesaireyle kodumuz son haline gelecektir. Böyle bir proje kodumuz var. Bir sketch'imiz var. Gördüğünüz gibi. Sketch'imizi bu şekilde Arduino IDE kullanarak yazıyoruz. Sketch'imizi yani kodumuzu yazdıktan sonra arkadaşlar, gerekli devre bağlantılarımızı gerçekleştiriyoruz. Tabii bu devre bağlantılarından önce yapmamız gereken bir işlem var. Bunu buraya yazmamışız. Şimdi biz sketch'imizi yani kodumuzu yazdıktan sonra, bakın sketch'i kodu yazdık. Daha sonra Arduino Uno kartımızı bilgisayarımızın USB portuna bağlayıp Tools menüsünden şuradan portu seçiyoruz. Tabii bende şu anda port pasif gözüküyor. Çünkü Arduino Uno R3 kartımı bilgisayarıma bağlamadım. Yani şu an bağlı değil. Bağladığınızda buradan bir seri portu, aktif olan seri portlardan birini seçmeniz gerekiyor. Onu seçtikten sonra da bildiğiniz gibi işte önce kodunuzu şu verify ya da Türkçesi derleyle kodunuzu derleyeceksiniz. Derleme hatası yoksa upload'la kodunuzu Arduino Uno R3 kartınıza yükleyeceksiniz. Upload etmek ya da kodumuzu kartımıza, Arduino kartımıza yükleyeceğiz. Yükledikten sonra arkadaşlar ne yapacağız? Tekrar slaytımıza dönelim. Ne yapacağız? Sketch'imizi yazdık. Arduino R3 kartımıza yükledik sketch'imizi, kodumuzu. Gerekli devre bağlantılarını yapıyoruz. Elektronik malzemeler ve jumperlar kullanarak gerekli devre bağlantılarımızı yapıyoruz. Daha sonra enerji verip test ediyoruz projemizi. Elektronik sistemimizi test ediyoruz. Eğer bir sorun varsa, bakın bir problem, bir sorun, bir arıza varsa tekrar ne yapıyoruz? Başa dönüyoruz. Yani algoritma oluşturduğumuz kısma kadar dönüyoruz. Yani arızayı yazılımdan, hatta sketch'imizi yazılımımızı yazmadan, yapmadan önce oluşturduğumuz algoritma yani çözüm yöntemimizi gözden geçiriyoruz. Yani çözüm yöntemimizde ya da algoritmamızda mantık hatası olabilir arkadaşlar ve bu mantık hatasını Arduino IDE içerisinde yer alan derleyici bulamaz. Derleyiciler yazım hatalarını bulur ve bizden düzeltmemizi bekler ancak mantık hatalarını derleyiciler bulamaz. Bizim bulmamız gerekiyor. Hatamızı arıyoruz, buluyoruz.
En sonunda diyelim ki projemizi test ettik. Bu kez herhangi bir sorun olmadı. Sorunsuz çalıştı. O zaman projemizi dur aşamasıyla sonlandırıyoruz. Evet arkadaşlar, Arduino'da proje geliştirme aşamaları bu şekilde. Genellikle Arduino ve benzeri geliştirme kartları kullandığımız için bu aşamaları bilmemizde fayda var proje geliştirirken. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Proje geliştirme aşamalarıyla alakalı son bir videom daha olacak arkadaşlar. Takipte kalınız. Kendinize iyi bakın. Ben görüşmek üzere.